Bu vatandaşlarımızın bilinçlenmesine ciddi bir önem veriyoruz. Tabii ki artarak devam.
Ben on beş Temmuz günü Üsküdar Kısıklı'daydım saat yirmi otuza kadar. Ondan sonra evde Üsküdar'a, Üsküdar'da zaten eve doğru gitmeye başladığımızda olay olmaya başladı. Tekrar Üsküdar'a geri geldik Kısıklı Meydan'a. Şöyle söyleyeyim, saat yirmi iki yirmi iki on beş civarıyla sabah namazından sonrasına kadar dokuz ona kadar hep Üsküdar'da, Kısıklı'da git gel yapmış olduk. Ama demin de söylediğim gibi o gün meydanda kim varsa imkanı olmadığı için meydana çıkmayan, neyden bahsediyorum? Kendi bulunduğu merkezde, ilçede böyle bir meydana çıkacak durum olmadığı için çıkmayan ama zihnen düşüncesi vatan, millet, mukaddesat, ezan aşkıyla yanan kim varsa zaten inanıyorum ki bu sevaba nail olmuşlardır diye düşünüyorum. Millet Parkı vardır Kısıklı'ya çıkarken. Ben orada saat on civarında bir topluluk var. Cumhurbaşkanımızın daha meydanlara çıkın söylemi başlamadan bir kalabalık var. Orada biz tabii düşünüyoruz ki, diyorlar ki bize birinci ordudan bir tank çıktı. Cumhurbaşkanımızın ikametine doğru ilerliyor. Dolayısıyla Millet Parkı'nın orada bulunan tüm herkes burada yatmak suretiyle asfalta çöksün ki gelen tank asla yerde yatan vatandaşı ezip de geçemez. Ve kitleyi de hep birlikte yönlendiriyoruz. Orada kaldık. Ondan sonra hamdolsun öğrendik ki fıstık ağacından çıkarken bir tank durdurulmuştu hani. Hainler alınmıştı içinden. İşte o tankın artık gelmesi imkansız hale gelince biz de artık tamam, yani Cumhurbaşkanı'nın konutuna doğru bir tank gidemez. Tabii bunu niye istiyor bu alçaklar? Çünkü biliyorlar Cumhurbaşkanı evinde yok. Ama niye onu yapmak istiyorlar? O görüntüyü vermek bile. Yani Cumhurbaşkanı'nın konutuna bir tankın ne diyelim o namlusunu orada bir resmetmek bile, bunu gerek Türkiye gerek dünyaya servis ettiğinizde hani onlar için bir moral. Yoksa Cumhurbaşkanı orada yok. Tabii hamdolsun tankı fıstık ağacında olan vatandaşlarımız böyle bir durdurmak suretiyle el koyunca biz hemen hep birlikte köprüye doğru gitmeye başladık. yediden yetmişe, işçisinden köylüsüne, çalışanından patronuna herkes orada. Dil, din, ırk, mezhep ayrımı gözetmeksizin her mezhepten, her inanıştan kişilerle beraber yürüyoruz. Ama şunu söylemem lazım. Hakikaten normal hayatta beraber olmadığım, olmayacağım insanlarla beraber bir hedefe doğru, bir mücadele için yol alıyorum, gidiyorum. Kol kola giriyoruz, devam ediyoruz, tekbirler getiriyoruz. Normalde belki de ağzından tekbir duymama imkan vermeyeceğim kişiler. Tabii burada da aslında şunu görüyoruz. Toplum olarak bir defa ön yargılarımızı kırdığımız bir an oldu on beş Temmuz günü ve gecesi. O gün bahsettiğim tüm grup köprüye doğru gittik. Tabii alçaklar üzerimize doğru ateş ediyorlar. Ateş devam ediyor buraya doğru. Orada tek endişem ne oldu biliyor musunuz? Kız orası, köprünün orası şöyle yamaç gibi, yani burada durduğunuzda yukarıyı görebiliyorsunuz gelenleri. Şöyle göstermiş olayım. Şurada durduğunuzda buradan gelenleri görüyorsunuz. Kitle Altunizade'den aşağı doğru geliyor. Tek korkum, endişem, kalabalık güruh aşağı doğru geliyor köprüye doğru. Ama orada vurulanlar ya arabalara taşıyoruz ya bir tane o da şehit oldu kardeşimiz, motosiklete koyuyoruz. Tabii o an öldü mü ölmedi mi bilmiyoruz. Taşıyoruz. Eğer bu taşınanları, yaralıları yukarıdan gelenler görür de bir endişeye kapılır da yukarıdan gelmeler kesilir mi? Tek endişem bu oldu. Ama sonra anladım ki bu kadar yersiz, bu kadar gereksiz bir endişeyi ben taşımışım. O kitle gerek Cumhurbaşkanı'nın söylemi, gerek ondan sonra gelen dakikalarda oluk oluk, nasıl yağmur gibi aşağı doğru geliyor. Ve nihayetinde sabaha doğru zaten orada çözülme başlamış oldu. Öncelikle derneğimizin amacını söyleyeyim. Niye kuruldu bu dernek? Birinci amacı, malum hain darbe girişimini milli hafızada canlı tutmak, gelecek nesillere aktarmak. Tabii aslında ilk amacımızdan bahsetmiştim ya, on beş Temmuz ruhu, aslında bunun altını çizmek lazım. Çünkü kimileri on beş Temmuz'da kontrollü darbe dedi. Kimisi iki yüz elli bir kişinin katili alçakça devlet dedi. Devlet dedi. Yani bu insanlar neyi hedefliyor? Aslında bu insanlar on beş Temmuz'un aktörlerinin yapamadığını onların o zihnin yanaşması olarak yapmaya çalışıyorlar. on beş Temmuz darbe girişimini, bu mücadeleyi yok sayarak, küçülterek, sulandırmak suretiyle kendilerince bir algı operasyonu yapmaya çalışıyorlar. Gezi sürecinde mesele üç beş ağaç değildi, hatırlarız bunları. Şunu söylemek lazım. O gün tomaların karşısında aslan olanlar on beş Temmuz'da tankların karşısında kedi verdiler.
Yani e sizin mücadeleniz eğer ağaçsa ağaç neyi getirir? Ağaç yaradanı, yaratılandan, yaratılanı yaradandan ötürü sevmeyi getirir. Bu topraklar belki dünyada hiçbir millete nasip olmayacak. Şairlerin yazmakla, ressamların çizmekle, seyyahların gezmekle, anlatmakla ifade edemeyeceği kahramanlık destanına şahitlik etti. Çanakkale ruhu diyoruz ya, Çanakkale'yi anlatırken ya da okurken neyi görüyoruz? Kurşunu bitmiş, süngüsüyle Allah Allah deyip düşman cephesine doğru koşan mücahitleri görüyoruz, dinliyoruz, okuyoruz. Şimdi diyoruz ki bu nasıl bir şeydir ya? Yani kurşun, biliyorsun ki karşında askerin kurşunu var ve öleceğini biliyorsun. on beş Temmuz'da silahın dahi yok. Yani aslında silahsız tankın karşısına, helikopterden atılan merminin karşısına çıkıyorsun. Sen bilmem ne silahının karşısındasın. E şimdi şunu görmüş oluyoruz burada. Aslında tarihimizle bu manada biz buluştuk, kucaklaştık. Bu işi yapan, planlayan, o gün orada bu işlerinde silahını alan kim varsa en ağır cezaları aldı. Burada bir şüphemiz yok. Biz bundan sonra olacak, verilecek kararlarda da aynı şekilde en ağır cezaları almalarını bekliyoruz. Bunu şehit aileleri de gazilerimizle bekliyoruz.